Geliyorum. Ee, geç.
Hello there.
Oo, kamyona bak.
Hı.
Kamyonu mu alsak lan?
Bunun içine girebiliyorsun. Bunun içine.
Bu kamyonu sürebiliyor muyuz?
Evet evet sürebiliyorsun. Ama bu araçta şöyle özellik daha var.
Neyse ya, boş ver.
Yo, içine girebiliyorsun, gel. Şurada mavi bir marker var, görüyor musun?
Bu adam kavga mı istiyor?
Marker'ın üzerine gel, içeri giriyorsun.
Ha.
Marker var mı sende şurada?
O ne?
O marker'a doğru git, içine giriyorsun.
Marker ne oğlum ya? Marker ne?
Orada şu mavi şey. Dur bir dakika gireyim. Hı.
Ne oldu?
Şeyin içine girdik. Tırın içine bak.
Hmm. Ha. <coughs>
Uh, watch your step.
Hı.
Allah Allah. Bu herif kim lan?
Whoa, don't mind me.
Burada
Ne
Good to see you.
Noob diye bir tane kardeşimiz.
yapıyorlar lan bu tırın içinde?
Şey yapıyor kendisi.
Whoa, excuse me. Feeling a little off?
Vay şerefsiz.
Uh, watch your step.
Yürü lan.
Whoa, don't mind me.
Pis pis şeyler var. Vay şerefsizler var.
Şeyler supplies.
Whoa, excuse me.
altmış bin.
Sen.
Şimdi burada şey yapabiliyorsun.
Feeling a little off?
Soldier supplies. Bir dakika.
Vay şerefsizler.
Uh, watch your step.
Has registered as C E O. Sen neyin C E O'su oldun lan?
If you're ever up in Sandy Shores, ask for a guy named Dax.
Hı? Ben SecuroServ'e girdim.
I think you'd get along.
Telefonunu aç. Oradan SecuroServe var, böyle üçgenli bir şey var, ona tıkla.
Whoa, don't mind me.
Kabul et.
How can I help you?
Hmm. Telefonu nasıl açıyorum?
Ee, ok yukarı ok tuşuna bas. Oradan açıyorsun.
Ha, sonra?
Üçgen, bir tane üçgen var orada. Bir tane gözlü, ona bas.
Ha.
Oradan da kabul et. Ve babam benim şeyim oldu.
Tamam. Tamam. E tamam, çıkalım buradan ya.
Hı. Çıkak çıkak.
Whoa, excuse me.
Adam hiç tınlamıyor yalnız bize ha.
Hı?
Hiç bizi tınlamıyor, oralı değil yani. Tırın içine girdik hala.
İçinde misin hala?
Nasıl çıkıyorsun oğlum ya?
Bir dakika dur.
Nasıl çıkacağız buradan?
Feeling a little off?
Man, I'm the day you and Dax get together, <laughs> that's gonna be wild.
Şuraya gel, şuradaki kapı.
Still here, friend.
Buraya mı?
Şurada merdiven var ya, oradaki merdivene doğru git. Ve enter'a tıkla. Orada da şuradaki merdiven. Buradan in. Şöyle iniyormuş gibi.
Ha. Hani? Çıkmadı bir şey.
Ya.
Ya of.
Uh, watch your step.
Ben niye oynayamıyorum bunu?
Dur, al exit diyeceğim. Al. Çıktın mı şimdi?
Evet.
Hı.
Bayağıdır oynamamışım ben bunu ya. Bayağıdır oynam. Ne oluyor lan?
Tamam, beraber oynamak.
Ateş mi etti biri?
Yok lan.
Oo, arabalar güzelmiş ha.
Şimdi ne yapsak diye düşünüyorum. Bir dakika.
Just whatever.
Ee,
Whatever. Sen neredesin?
ben buradayım. Ne yapsak acaba? Buraya gidip şey mi yapsak?
Fuck, you know, you're right.
Hmm. Ulan polislerle mi çatışalım yoksa ya? Görev mi yapalım? Hadi.
Hadi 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 kaçalım. Kaç kaç kaç. Sür lan.
Kaçıyorum.
Geliyor polisler geliyor.
Polis mi geliyor sende?
Evet. Bir kişi vurdum ya.
Bir dakika. Bir yıldız mısın abi?
Ama wanted yok.
Nişan alıp görev... Yok, yıldızın yok senin. Lan?
Yo, niye yıldızım yok?
Bir kişi öldürdün ya, bir şey olmaz ondan.
Allah'ım yarabbim, bir kişi.
E babacım şu an sen sürüyorsun. Ben arkandayım.
Ben mi sürüyorum?
Hı hı. Yok abi.
Pardon. Efsane, efsane gidiyor yalnız araba.
Waypoint'i doğru sür. Şeye gidelim, facility. Senle de görev yapalım. Bakalım nasıl olacak?
Ters yola mı girdim lan?
Hmm, yanlış yerdeyiz.
Allah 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 Allah.
Şuradan. Hı. Düz bastım.
Anything.
Ne güzel. Allah.
Daha be.
Hmm. Gene yanlış yere girdik.
<laughs> Trafiğin ağzına sıçtık ha.
Bu araba ee, armorlu. Yani korumalı bir araç.
Hmm.
Yeni savaş alanında bu kullanılabilir bir araba.
Belli zaten yarış arabası gibi gidiyor.
Hay oğlum, bu anla yarışma olmaz ama vallahi seni iyi koruyor bu araç. Tamam, patlamada sıçıyor bu araç. Ya bu araç yüzü bile göremiyor.
Bayağı gittik lan. Oha.
Oo, daha var, daha gidiyorsun. Dünyanın öbür ucuna gidiyoruz şu an. Evet.
Niye çarptım ki ben ona hiç bilmiyorum.
Hı.
Kendimi bir an Forza'da gibi hissettim.
Forza. Gençler yayın yapıyoruz değil mi?
Yayın değil, kayıt yapıyorum.
Ha, kayıt mı?
Ha.
Siktir et, yayınlık bir şey yok, kendimiz seyrederiz. Yayını daha sonra yaparız.
Hı. Ama
Oğlum resmen eyalet değiştiriyoruz lan.
Go to facility and yolumuz az kaldı. Ya baba <clears throat> setuplar var ya, bazı setuplar ikişer gruba ayrılıyor ve işimiz daha zor oluyor.
Hı.
Mesela sen oyun oynamayı pek bilmiyorsun ama bazı tipler ikişer gruba ayrılıyor ki şey oluyor. Şu hangisi? Hı. Birinci Dünya Savaşı gibi altı devam. Araba. Hı. Ve facility'ye gidiyoruz.
Ee, geldik mi?
Geldik geldik, şu dünya gibi bir şey var ya, onun içine giriyorsun. Dünya. Şuradan. Gel. Şura.
Bura ne? Helikopter pisti mi?
Yok lan. Az sonra göreceksin, dur.
Olacak lan, havadan bir şey mi gelecek?
Yeraltı sığınağa iniyoruz şimdi.
Hı.
Sen dışarıda mısın?
Nerede?
Geliyor musun?
Sen nereden geldin oğlum? Girdin oraya.
Bir dakika. Enter. Hı.
Ha.
Şimdi içine girdin değil mi?
Evet.
Oo. Böyle bir yerim var. Bak. Ersin.
Vay, helikopter bile var.
Ha burada geldim.
Ben helikopter kullanacağım.
Helikopter mi?
Uçak. Uçak. Uçak.
<chuckles> Ama dikkat et, kaza yapma.
Uçak.
<chuckles>
Uçak. Uçak.
Kullan bakalım.
Bu ne?
Ama dur, bence kullanma.
Aa, burada adam var lan.
Burada görev yapacağız.
O adamı vuramıyorum değil mi?
Hı hı. Ya s**t şimdi bu adamı şey yapacağız. P kısmına gideceğim. Gel beni takip et. Koruma Bey, yeni bir tane biri geldi de içeri girebilir mi? Tamam gel.
Nereden gittin ya?
Buradan buradan gel.
Ee, biz elimizi kolumuzu sallaya sallaya geçiyoruz.
Hı.
Nereden gittin lan?
Buradan lan kapı var orada. Heh.
Oha, herifler ne şey yapmışlar be.
Şey oğlum bu özel.
Yuh.
Şimdi çok garip lan. Aa geldik bak.
Buraya...
Bura.
Oha. Ne bu?
Şimdi bu heist yeri. Ben birkaç tane yapmıştım.
Oha.
Bir prep bir de setup.
Bunlar görevler mi?
U L P Intel. Ha?
Burada ne yapılıyor lan böyle?
Heist. Burada heist yapıyorsun.
Heist ne?
Prep yani prep setup prep setup.
Heist ne? Prep ne? Prep setup ne ya?
Yok prep şey. Minicik böyle hazırlanmak.
Tamam, prep preparation.
Setup işte tam.
Hmm. Setup kurulum, preparation hazırlık demek.
Evet hazırlık.
Prepare.
Setup ne setup?
Setup kurulum demek.
Kuralım. Şimdi U L P Intel.
Setup.
Bu görevler zor, inşallah yapabiliriz. Başlayalım mı? Hazır mısın?
Ama saat ona beş dakika kaldı. beş dakika sonra ben çıkacağım.
Hayır hayır. On buçukta ya, on buçukta çıkalım ya. On buçuk.
Yok, on buçuk değil. Bugün bu, bu, bugün bu kadar olsun.
Ya lütfen ya.
Yarın yine devam ederiz. Hem sistemler çalışıyor mu, sorun oluyor mu diye şey yapmış olduk hem. Tamam, çalışıyormuş, bir sorun yok. Bu kaldığımız yerden devam edebiliyor muyuz?
Kaldığımız yerden şey M'ye bas. Spawn location'dan last location diyeceğiz. Evet kaldığımız yerden devam edebiliriz.
M'ye bastım. E.
En aşağıya iniyorsun, orada spawn location var. Alta in. Spawn location last yap onu.
Spawn location. Tamam, ne yapıyorum onu?
Last location yapıyorsun onu. Last.
Last location. Tamam. Şimdi S C L'e çıkıyorum değil mi?
Evet çıkıyorsun.
Tamam.
Tamam, ben şimdi çıkıyorum oyundan.
Rap.
Bir daha spawnlandığımızda bu, buradan mı devam edeceğiz?
Yok, ee, dışarıda devam edeceğiz. Ama yakınında devam edeceğiz. Yani
He, tamam. Tamam o zaman ben çıkıyorum.
tamam, bay bay. Dur dur, çıkma, dur bir dakika sana şey yapacağım, dur bekle.
Tamam, görüşürüz.
Çıkma.
Tamam, güzelmiş. Ben oynarım bunu böyle.
Vay be.
Oynarız yani. Beni sardı.
Evet. Vay be vay be, nerede be be? Bir dakika bekle, çıkma. Bana baksana be oyundan.
Tamam.
Bana doğru dön. Bir dakika, nerede o? Saluter Jack. Vay be. Hah. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.